Zeynep Gürcanlı, Batı ile ilişkiler, bir ileri iki geri. Türk dış politikası konusunda son dönemde herhangi bir konuda tahmin yürütmek kolay değil. AK Parti hükümet üyelerinin on beş Temmuz darbe girişimini finanse etmek, adam öldürmek ya da devlet terörü yapmakla suçladığı yabancı devlet adamlarının sadece birkaç ay sonra Cumhurbaşkanlığında turkuaz halılarla karşılanması vakayı adi haline geldi. Bu dalgalı dış politika ortamında değişmeyen tek bir unsur var. Her seçimden önce Batı'dan bir ülkenin ya da tüm Batı ülkelerinin topluca düşman ilan edilmeleri. Seçimlere aylar kala bu konudaki ilk adım Yunanistan için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret fişeğini andıran bir gece ansızın çıkışıyla atılmış görünüyor. Ancak AK Parti hükümetinin beklentilerinin aksine bu hamleye yanıtın kolay lokma Atina'dan değil Avrupa Birliği'nden ve A B D'den gelmesi sıkıntı yaratacak gibi. Önce A B dönem başkanlığını yürüten Çek Cumhuriyeti'nin yaptığı Yunanistan'ı koruyup kollayan açıklama, ardından Fransa Dışişleri Bakanı'nın Yunanistan her ihtiyaç duyduğunda Fransa'yı yanında bulacak açıklaması alarm verici. Washington'ın bu konudaki yaklaşımı daha da sıkıntılı. A B D Dışişleri Sözcüsü Erdoğan'ın bir gece ansızın çıkışını yorumlarken bu ifadeyle Rusya'nın Ukrayna'yı işgali arasında paralellik kuran sözler sarf etti. Yunanistan'ın söz konusu adalar üzerindeki egemenliği sorgulanamaz diyen Amerikalı sözcü, Rusya'nın egemen bir Avrupa devletini işgal ettiği bir dönemde NATO müttefikleri arasındaki gerilimi artırabilecek açıklamalardan rahatsızız dedi. Nitekim Ankara'da işi biraz daha uzatırsa karşısında tüm Batı'yı bulacağını görmüş olacak ki bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan dengimiz olmadığı gibi muhatabımız da değil cümlesiyle şimdilik konuyu kapatmış görünüyor. Ancak Türkiye'de seçim tarihi yaklaştıkça bu konunun propaganda kullanımı için yeniden açılabileceğini tahmin etmek güç değil. Bir gece ansızın söylemi bir şarkıda kulağa hoş geliyor. Ancak iş diplomasiye geldiğinde bu sözü kullanmanın maliyeti çok dikkatle hesaplanmalı. Önce Ankara'yı ziyaret eden, buradan da Atina'ya geçen Fransız Dışişleri Bakanı'nın heybesinde Ankara'yı ileride sıkıştırmaya aday bir konu daha vardı. Rusya'ya yönelik yaptırımlar. Fransız bakan ziyaret öncesinde R T L radyosuyla söyleşisinde Türkiye için Rusya yaptırımlarının delinmesi konusunda bir platform oluşturmaması gerekir ifadesini kullandı. A B D Hazine Bakan Yardımcısının gerek AK Parti hükümetine gerekse iş dünyasına yazdığı Rusya'ya yönelik Batı yaptırımları Türkiye üzerinden delinirse size de ayrıca yaptırım uygulanır mesajı içeren mektubundan sonra Batı'dan gelen ikinci ciddi uyarı bu.
Belli ki önümüzdeki dönemde Ankara'ya yönelik Rus yaptırımı baskısı daha da artacak. Fransız yetkililerin açıklamalarında Türkiye'yi konumlandırdıkları yerde önümüzdeki dönemde Ankara'nın neyle uğraşmak zorunda kalacağının işaretini veriyor aslında. Fransa Cumhurbaşkanı Macron Ağustos sonunda Cezayir'e yaptığı ziyaret sırasında özellikle Afrika'da Fransa aleyhinde büyük manipülasyon yapan ağlar bulunduğunu, bunların kiminin Çin, kiminin Rusya, kiminin ise Türkiye tarafından kontrol edildiğini söyledi. Ankara'nın da bir dışişleri açıklamasıyla tepki gösterdiği Macron'un bu sözleri Fransa'nın Türkiye'yi NATO'nun düşman olarak gördüğü Rusya ve hasım olarak gördüğü Çin'le birlikte anması açısından önemli. Nitekim Fransız Dışişleri Bakanı da göçmen politikasından bahsederken Türkiye'yi Belarus'la birlikte andı. Her iki ülkenin de göçmenleri Batı'ya karşı tehdit unsuru olarak kullandıklarını söyleyen Colonna'nın bu ifadelerindeki tehlike, Türkiye'nin adını Putin'in en büyük müttefiki Belarus'la aynı düzlemde sarf etmiş olması. Rusya ile Ukrayna tahılının satışının önünü açan uzlaşmada oynadığı rol, Batı'daki Türkiye algısını iyileştirmiş olsa da bu etkinin sonuna yaklaşıldığı ortada. İngiltere'deki başbakan değişikliğinin de Türkiye'ye yansımaları olması kaçınılmaz. Yeni Başbakan Liz Truss'ın Ruanda ile İngiltere arasındaki göçmen geri gönderme anlaşmasını Türkiye'ye de genişletme planlarının kamuoyuna sızdığı unutulmamalı. Truss'ın bu sözleri AK Parti hükümetinin daha önce Avrupa Birliği ile yaptığı, Suriyelilere yaptığı ev sahipliğine karşılık sadece sığınmacılar için harcanmak üzere altı milyar euro hibe anlaşmasının bir benzerinin İngiltere'de yapılmasını deneyeceğini ortaya koyuyor. AK Parti hükümetinin gittikçe derinleşen ekonomik krizle mücadele için dış yatırım kredi bulmak yolunda uluslararası alanda yaptığı politik dönüşler İngiltere'nin yeni başbakanının Türkiye'ye bakışını da etkilemiş olmalı. Yoksa elbette Türkiye'nin adını Ruanda ile aynı düzlemde anmazdı. Tüm bu örnekler Batı'nın Türkiye'ye güncel yaklaşımının ne kadar acil olduğunu da ortaya koyuyor. Yunanistan, A B D ve Fransa'dan satın aldığı savaş uçaklarıyla hem Ege'de hava üstünlüğünü ele geçirmiş hem de Paris ve Washington'ı kendi cephesine katmış olmanın kibriyle hareket ediyor. Fransa, Türkiye'yi Çin'le, Rusya'yla, Belarus'la birlikte anıyor. İngiltere, kendi topraklarındaki kaçak göçmenleri Türkiye'ye gönderme hesapları yapıyor. A B Komisyonu, Hırvatistan, Bulgaristan ve Romanya'yı Schengen bölgesine dahil etmeyi planlarken Türkiye vatandaşları için Schengen vizesi almak bile büyük çile. NATO üyesi Türkiye'ye resmen yaptırım uygulayan F otuz beş projesinden atıp yeni F on altı satmak konusunda nazlanan Washington'ın durumu da ortada. Muhalefet eğer iki bin yirmi üç seçimlerini kazanırsa önündeki en büyük dış politika sorunu uluslararası alandaki Türkiye algısı olacak. Zeynep Gürcanlı.